Bugün Minecraft oynuyoruz. Kaydı açmayı unutmuşum. Siz yokken topladım biraz. Her neyse toplayalım. Odun biliyorsunuz lazım oluyor ilk başladığımızda. Bu da ilk oyun videom. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmeyenin amına koyayım. Ya adam akıllı bir balta yapacağım da şunları çabuk kırayım. Bu odunlarla olmuyor ya. Hayatımız odun insanlar doldu.
Keçi, bir tane keçi buldum.
Kazmam kırılana kadar kazayım. Kırıldı bile. Ne kadar cenabetsiz. Şansıma buldum bir yer. Ama
Evet, et buldum.
önce koyunu yem olarak oraya atmamız lazım. Çünkü koyunları sevmiyorum.
Bir tane daha vur.
O burada bal kabağı var. İleride lazım olur.
Aa, havuz buldum.
Aman koyayım, ben bunu nasıl alacağım? Küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Sinirlendim. Şuraya kazayım. Ah tamam, başlayalım. Lütfen videoyu beğenin, abone olun.
Bunlar
Vallahi Yunus ses çıkar.
Arkadaşlar koordinatları açmayı unutmuşum. Videoyu durdurup onu açtım.
Daha demin ben bunu...
Kazma kırılana kadar kazalım en azından.
evet.
Lan elimin ayarına var ya. Taşa da çok ihtiyacımız var. Fırın yapacağız. Biri mi atladı lan buraya? Ses geldi.
Merhaba.
Aa Miraç.
Biraz yemek verir misin? Hani oyunlar adası.
Yemeğim yok.
Yani.
Git buradan pis fakir.
Vurma.
Vurma lan. Git buradan. Pis fakir. Arkadaşlar fakirin teki, ben dilencileri sevmiyorum. Arkadaşlar ona yemek vermemi istiyorsanız like atın ve abone olun. Yoksa açlıktan ölecek. Arkadaşlar her like pis fakire bir yemek. Pis fakiri tanımıyorsanız yeğenim oluyor.
Yemek.
Eğer bu bölüme 10 like gelmezse bir dahaki bölüm köpeğe rehin alırım. <laughs> Gazmak var ya.
Ay demir buldum.
Ama neyse ki yenisini yapabilirim.
Ay demir buldum oğlum biz.
<laughs>
Hamza koordinatlar söyle Hamza. Koordinatlar söyle.
Ay bir sürü demir buldum. Niye söyleyeyim?
Taş kazmayla kaz.
Arkadaşlar oyunda kardeşim var. O da fakir değil de az bir şey fakir yani.
Demir buldum ben de.
Her neyse.
Hadi bak devam.
Evet. Ne yapacaktım lan? Ne yapacağımı unuttum. Heh. Kılıca gerek yok zaten, çok dövüşeceğim. Yatak da yapayım.
Evet, balta kılıçla başladım.
Fırın da yapayım.
Balta kılıç. Oyunlar adası bir şey söyleyeceğim.
İki tane de ne yapayım.
Oyunlar adası bir şey söyleyeceğim.
Yeni bir şey söylüyor.
Onu söylemeye çalışıyorum da.
Zaten kılıca da çok gerek yok. Balta yerine balta ananın <laughs> kılıç yerine balta kullansam daha iyi.
Balta kılıçtan daha iyisi.
Her neyse.
Aa, Miraç, Miraç.
Kim koydu? Kim koydu? Ananı avradını ben koyacağım.
Tamam yeter bu kadar.
Götüreceğim.
Ben demir buldum.
Biraz da kömür lazım ya.
Ağzına geliyor.
Kömür yok ki arkadaşlar.
Bende var.
Burada tekrar söylesene.
Ve gece oluyor.
Aa, köpek buldum.
Şu mağara benim evim olsun. Dilenci gibi burada yatak ilk gün. Arkadaşlar durun. Yazayım şunlara. Arkadaşlar pis fakirde yatak yok.
Benim yatağım var.
Bulsana lan. Arkadaşlar bu salaklar yatak bulana kadar durduruyorum. Arkadaşlar bizimkiler uyuyacak halde değil. Bir saattir yatak bulamıyorlar. Benden günah gitti.
Ali yapma.
Şimdi biz de kazmaya devam edelim arkadaşlar.
Yapmıyor.
Aha kömür buldum. Bu lan kömür değil mi bu? Evet evet kömürmüş. Kayıt devam ediyor mu diye baktım yine. Durursa dayanamam. Her neyse fırınımızı koyalım. Şuraya. Şu etler pişsin. Şuralar da açıldı. Yaratık da yok. Kazmaya devam edebilirim. Arkadaşlar ilk oyun videom, ne olur destek çıkın. Hayalim de bir YouTuber olmak. Hangi oyunu istiyorsanız yoruma yazın ama telefonum kötü. Çok iyi oynayamam, kusura bakmayın.
Amına Ya amına avradını ya, yeter ya.
Lan burada niye böyle sesler çıkıyor? Evime gel, evime, görüyorum seni. Görüyorum seni. Evime gel. Yaklaşıyorum bana. Arkadaşlar kuzenim geliyor zombilerden kaçmak için. Arkadaşlar biraz salaktır, kusura bakmayın, ölmüş.
Arkadaşlar ben 2 dakika kuzenimi dışarıya çıkıp alacağım. Heh, tamam. Arkadaşlar geldi.
Ay kaydı bitirdi.
Her neyse şu etleri alayım. Bunlarla da şey yapayım arkadaşlar. Meşale yapayım. 28 tane yeter şu an. Çık lan pis fakir. Ya ne yapıyorsun?
Bekle.
Lan ne yapıyorsun?
Bekle yere koyacağım. Oraya koymuşsun ben anlamadım.
Arkadaşlar söylemesem daha iyi. <laughs> Lan bana attı. Oç. Bana da attı, yeğenime de attı.
Benim yerim kaydını yapmak çıkalım.
Bu zombi aşağılığın teki. Hiç hoşuma da gitmemişti zaten. Tipinden belliydi. Ne yapıyorsun burada pis fakir? Arkadaşlar buna ceza vermemi istiyorsanız buraya kilitlerim bunu. Çıkamaz.
Ay 7 tane demirim var.
Her beğeni bunun için bir kat blok. Her neyse biz kazmaya devam edelim. Artık evimiz burası. Fakirliğin gözü batsın. Arkadaşlar izin verin size bir çocukluk anımı anlatayım. Aa, bizim pis fakir ölmüş. Tam hikaye anlatacaktım. Lan oç. Sen haddini aşıyorsun ha. Çözüm yolunu buldu bizim pis fakir. Ama yemek lazım.
Çok kötü hasar veriyorlar. Oyunlar adası, oyunlar adası.
Hayır 11 tane demirim var.
Çok kötü hasar veriyor bunlar. Zehirlendim hala. Vurursa
Arkadaşlar bu hala zerden çıkmamış. Benden günah gitti. <laughs> Aa, burada doğdu.
Allah'tan yatağa dokunmuşum.
Yatağa dokunmuş benden izinsiz. Benim yatağıma fakirler dokunamaz lan, bembeyaz o siyah renkte olursa dayak yersin.
Siyah yok mu?
Ali odunun var mı? Oynar arası odunun var mı?
Odunum mu?
Hı.
Yok. Odunum yok. Aa, toprak varmış. Arkadaşlar her beğeni pis fakire bir tane odun. Şimdi devam edelim. Ya burada hiçbir şey çıkmıyor. Ben aşağı doğru kazacağım ya. Lan pis fakir.
Bedava taş.
Taşımı çaldı arkadaşlar. Pis fakir ev yapalım mı? Her beğeni pis fakire bir ev.
Çocuk benim sayemde like kasıyor. Oyunlar arası bak elimde ne var?
Bakayım. Oh shit. Yatağımı kırmış. Pis fakir yatağımı yerine koy. Lan pis fakir.
Ama böyle kalsın, burada kapı yaparız. Ben evinin yanındayım da çocuk hala pis fakir diyor.
Arkadaşlar bu pis fakir dekorasyondan anlamıyor. Ama ben anlıyorum.
Şu ikisini kırar mısın?
Ben tuval yapacağım. Tuval nasıl yapılıyor?
Aga be.
Lan ben tuval yapacağım.
Kim koydu? Tuval. Oğlum şuraya tıkla. Şuraya tuval yaz.
Tuval nasıl yapılıyor?
Ali eşyalarım gittiyse artık küfür edeceğim.
Bak bu. Çubuk.
Odun ve yün.
Çubuk verin.
Çubuk ve yün. Aa arkadaşlar. Ortancı kardeşim var. Ben zenginim. Bu pis fakir, bir de ortancı kardeşim yukarıda. Her neyse. Hiç sevmem kendisini. İnşallah sabah olmuştur.
Yok yok.
Hala akşam ya, bunlar uyumuyor ki. Lan kapatsana şurayı.
Ali ya. Ali 15 tane demirim vardı, öldü.
Arkadaşlar ortancı kardeşim benden daha zenginmiş. 15 tane demiri varmış, ölmüş. Çünkü enayi.
Eğer King oyuncunun
Arkadaşlar zengin olmamı istiyorsanız her beğeni bir elmas.
her abone ise bir netherite. Şimdi arkadaşlar konuşuyor.
Bu video kaç like gelirse hiçbir şey yapmam. Sadece sevinirim. Aklınızda bulunsun.
Kim lan bu? Demek ihanet ha. Ben seni evime aldım.
Abi
Pis fakir, ben seni evime aldım.
Ver lan bunu.
Arkadaşlar beni öldürecek bu.
Vururum.
Ben vururum aslan parçası. İhanet he.
Oh. Efendim.
Hii. Hayır. Arkadaşlar video burada bitsin. Kaç like gelirse o kadar çok öldüreceğim onu.